Rüzgar! Rüzgar! Giriyorum bak. Rüzgar! Gittin mi yoksa ya? Dedem derdi ki, eğer kimseye söyleyemediğin bir derdin sıkıntın varsa Deniz'e anlat. O her şeyi çözer.
Nasıl çözüyormuş?
Bilmem. O kısmını sormadım açıkçası. Ama bence en derinlerine saklıyordur böyle bir midyenin içine falan. Sen haklıymışsın. Yine. Kutay numara yapmış. Her şeyi öğrendik. Bir şey söylemeyecek misin? Ben demiştim falan gibi.
Demeyeceğim.
Ben biraz fazla gergindim. O yüzden ne olduğunu anlamadım sanırım. Seni de dinlemedim. Anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum.
Hiç anlıyormuş gibi bir halin yok ama.
Aklıma bir şey takıldı. Hani midye falan dedin ya. Buralarda böyle güzel midye dolma yapan bir yer var mı? Hı?
Hem de çok güzel.
Hı.
Oğlum ne oluyor şimdi birdenbire? Anlamadım ben bir şey.
İyiyim anne ben. Çok iyiyim.
E en azından bir doktorunla konuşsaydık. Ne bu böyle yangından mal kaçırır gibi?
Konuştum anne ben. Ben kaçtım.
Çok özlemişim. Dertlerimize biraz limon sıkalım. Hmm. Aç bakayım ağzını. Oh. Acaba yine kimin derdini yedik?
Tamam dalga geçme ya.
Dalga geçmiyorum ya, hoşuma gitti. Yok yeter, daha açma sen.
Nasıl ya, bu kadar mı?
E, yetti bana. Çok dertliyim şu an. İçim bir sıkıntı bastı.
Akşam bizimkilerle sahilde olacağız. İstersen sen de gel, dertlerini alırız senin. Sen de bakma ona, açmaya devam et. Yer o. Yaban.
Dertli midyeler. Aç bakayım ağzını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.